Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Habere Kıbrıs konserleriyle başlıyoruz. Derya Bedavacı Kıbrıs'ta sahne aldı. Ünlü şarkıcının oyunculuk yapmaya başlayacağı dedikoduları çıkmıştı.
Hiç öyle bir iddiam yok. Vakit de yok ki zaten. Ya ama olursa öyle keyifli bir şey, keyif alacağımız. Seviyorum o ortamı, atmosfer güzel. İyi bir yönetmen, iyi oyuncu kadrosuyla çok keyifli olmaz mı yani? Ben de aralarında olsam böyle.
Kıbrıs'ta sahne alan dünyaca ünlü DJ Black Coffee muhteşem bir performansa imza attı. Daha önce yollarını ayırdıklarını duyuran Kurtuluş Kuş ve Burak Bulut özel bir davet üzerine Kıbrıs'ta son kez birlikte sahne aldı.
Çektiğim sefa değil dert bir Hep beraber. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan.
Sertab Erener, Böyledir Benim Ayrılıklarım isimli yeni şarkısını müzikseverlerin beğenisine sundu.
Ağlaya ağlaya kendimi yangınına bıraktım. Böyledir hep benim ayrılıklarım.
Seda Gökkadar, sözleri Ahmet Selçuk İlkan'a ait olan Yemin Mi Ettin adlı yeni çalışmasını yayınladı.
Yalvarırım artık gel, gel gel ne olursun. Benden ayrılmaya yemin mi ettin, yemin mi ettin?
Gülben Ergen İstanbul'da bir davette sahne aldı. Güzel şarkıcı çiçek detaylı elbisesiyle çok beğenildi.
Sürpriz, adımızı göklere yazdırdım, aşkı da arasına kondurdum, üstüne yıldız çaktırdım. Sürpriz, sürpriz, sürpriz aşkım.
Kayseri Kültür Yolu Festivali'nde sahne alan Fatma Turgut, sevenlerine keyifli bir konser deneyimi sundu.
Ellerim titriyor, of bir ateş basıyor.
Festivalde sahne alan bir diğer isim Kıraç'tı. Ünlü şarkıcı sevilen şarkılarıyla unutulmaz bir konsere imza attı.
Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde. Aşkım hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. İnan bu adam hepsi seni sevecek.
17. Uluslararası Çubuk Kültür ve Turşu Festivali'nde Hande Ünsal sahne aldı. Ünlü şarkıcı, eşi Serkan Balkan'la yaz aylarında konser maratonu yüzünden görüşemediklerini söyledi.
Onların da sergilerinde, Serkan'ın da konserleri çok yoğun ve güzel geçiyor. Yaz sezonu her zaman böyle, daha önce de böyleydi. Dolayısıyla birbirimize vakit buldukça görüşüyoruz. İnşallah biz de bir tatili hak ettik. Umarım gideceğiz diye planlıyoruz.
Bakış iki gülüşe bağlandım, ben ava giderken avlandım. Dudak değil onlar, iki gizli tuzak, ben sana çok pis bağlandım.
Festivalde Sefo da konser verdi. Ünlü rapçi Demet Akalın'ın düet yaptıkları Yerinde Dur şarkısıyla Eurovision'a gitsek kazanırız açıklamasıyla ilgili bakın ne söyledi.
Ya tabii ablamın fikri, desteklerim <laughs> arkasında dururum ama yani benim Eurovision'la alakalı bir şeyim yok. Açıklamam <laughs> olmasın yani, anladın mı? Bana düşmez yani. Biraz şey bir konu, tartışmaya açık bir konu. Ben kendi işimi yapıp kendi yolumda devam ediyorum.
Bir güzellik yarışmasının final gecesinde Gökhan Keser sahne aldı.
Hadi oradan, gözüm değil içim güzel olsun içim, yansın içim, biri gider biri gelirle hiç olmaz işim, olmaz işim, hadi oradan.
Banu Zorlu'nun da katıldığı Güneşin Karanlığında Kosova filminin galasındayız. Filmde rol alan Kurtlar Vadisi dizisinden hatırladığımız oyuncu Müge Ulusoy, güçlü bir kadın karaktere hayat verdiğini dile getirdi.
Ben Güneşin Karanlığı Kosova filminde Kosova Cumhurbaşkanı Sayın Vjosa Osmani karakterini canlandırdım.
Başrolü Timuçin Esen'in üstlendiği oyuncu kadrosunda Merve Asya Özgür, İpek Bilgin, Nur Sürer, Mehmet Kurtuluş ve Şebnem Hasani Soğugi gibi isimlerin yer aldığı O Da Bir Şey Mi filminin fragmanı yayınlandı.
Oğlum zamanı mı şimdi kısa filmin?
Baş karaktere bayıldım Levent Bey. Gerçek hayatta tanıdığınız biri mi yoksa?
Yok, tanımıyorum. Ama tanışırız belki, kim bilir. Bir bakmışsınız hayatıma bir çatlaktan sızmış.
Konusu ne?
Bir erkek çocuğun travması.
Maslak'taki açık hava sahnesi Eylül ve Ekim aylarında da dopdolu. 23 Eylül'de Aydınlık Evler tiyatro oyunu, 30 Eylül'de Kaynat Bakalım gösterisi, 1 Ekim'de Drakula, 19 Ekim'de Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve 24 Ekim'de de ikinci sezonuyla Gurur ve Ön Yargı tiyatro oyunları sahnelenecek.
İrem Helvacıoğlu 2024 yılında Ural Kasparoğlu ile evlenmişti. Evlendikten kısa süre sonra hamilelik müjdesi vermişti İrem Helvacıoğlu.
İsim belli mi peki? Bize söylemeseniz de aklınızda bir şeyler oluştu mu?
Var var, isim var.
Ha, harika. Kim buldu peki ismi?
<laughs> Ben.
<laughs> Tek isim mi?
<laughs> Tek isim.
Tek isim.
Tek.
Kabul de edildi hemen ev camiasında.
Evet. Aynen öyle.
Bizle paylaşmayın zaten. Nazar da olmasın.
Şimdi değil.
Peki.
Allah aşkına dur bak.
Kesinlikle.
<laughs>
Hamileliğinin son dönemine giren güzel oyuncu birbirinden sempatik pozlarını kavuşmaya az kaldı notuyla paylaştı.